Şimdi Karadeniz yaylalarını gördük. Karadeniz demişken bir Karadeniz'e de açılacağız. Sadece Karadeniz'e değil, üç tarafımız denizlerle çevrili. Ve av sezonu başladı. Balıkçılar vira bismillah dediler, denize açıldılar. Hepimizin dileği bereketli geçmesi av sezonunun. Peki ilk gün ağlar atıldı. Dolu çektiler mi acaba balıkçılar? Çünkü limana döndüler. Balık pazarına gideceğiz. Arkadaşımız Şeyma Kan balık pazarındaydı. İlk, ilk etapta gelen balıkçılar acaba gerçekten en azından fiyatları düşürebilecek kadar bereketli ağları toplayabildiler mi? Bunu göreceğiz. İşte vira bismillah dedik. Hayırlısı diyelim.
Haydi geldi tazeler abi, geldi geldi. İyi balıklar abiler be.
İlk ağlar denizle buluştu. Balık tezgahları bereketlendi.
E, mezgitimiz var, dil balığımız var. Ondan sonra deniz levreği, deniz çuprası var.
bir Eylül itibariyle Marmara, Ege ve Karadeniz'de av yasağı sona erdi. Vira bismillah diyerek denize açılan balıkçılar sezonun ilk balıklarını müşterilerine getirdi.
Dört buçuk aylık aranın ardından bir Eylül'de balıkçılar vira bismillah diyerek tekrar denize açıldı. Karaköy Balık Pazarı'nda da tezgahlar balıkla doldu taştı.
Taze taze çeşitli balıklar satılmaya başlandı.
Şu an hamsinin fiyatı yüz elli lira. İlk çıktığı için, hani ilk gün olduğu için normal yani. İstavritin fiyatı yüz elli lira. Ondan sonra mezgitimiz var iki yüz elli iki yüz lira, boyuna göre değişiyor.
Geçtiğimiz sezon tezgahları bir an olsun boş bırakmayan palamutu ise bu sene eskisi kadar çok tezgahlarda görmeyeceğiz. Ancak onun yerine ise hamsi ve istavrit alacak. Kilosu yüz elli liradan tezgahlara gelen hamsi ve istavriti bu sene yemeye doyacağız.
Hepsinden geldi ama şu an bollukta hamsiyle istavrit var mesela. Ondan sonra tezgahımıza palamut az geldi.
Sezonun bereketli geçmesini uman balıkçılar hamsi ve istavrite fiyatların daha da düşeceğini söylüyor.
Palamut düşmez. Palamut mesela az olduğu için yüz elli lira, iki yüz liraya kadar çıkar. Ama mesela hamsi yüz elli lira, istavrit yüz elli lira ama ona yüz liraya kadar illaki düşecek. Çünkü niye? Balık bol oldukça fiyatı düşer.
Ve muhteşem bir haberle, çok güzel bir haberle karşınızdayız. Şimdi finaldeyiz. Avrupa Şampiyonası'nda Filenin Sultanları yine tarih yazdı. Galibiyet serisi on dörde yükseldi. on dört maçtır hiç yenilmeyen Filenin Sultanları İtalya'yı da geriden gelip üç iki mağlup ettiler. Filenin Sultanları İtalya'yı devirdikten sonra şimdi Sırbistan-Hollanda maçının sonucunu bekliyoruz. Finalde kimle karşılaşacağız? Bu maça bağlı. İşte Filenin Sultanları bir kez daha hepimizi gururlandırdı. Sağ olsunlar, var olsunlar. İtalya'yı devirdik ve bundan sonra finale adımızı yazdırdık. Finalde de ya Hollanda ya Sırbistan fark etmez. Onu da devireceğiz ve bir kez daha şampiyon olacağız. Buna eminiz. Sağ olsun Filenin Sultanları.